Evet, tekrar merhaba. Şimdiki konumuz Keskin Belediye'miz. Şimdi daha önce müteaddit defalar e, videolar ve yazılarımla Keskin tarihine dair bilgiler verdim. E, o çerçevede de ulaştığımız sonuç şuydu. Keskin kültürü yüksek bir kültürdür. Bu e, yadsınamaz bir gerçektir. Bu da nereden geliyor? Kısa bir tarihi özet geçeceğim. E, Keskin'de bin yedi yüz yetmiş altı yılı Amerika'nın kurulduğu tarihtir. E, o tarihte maden bulunuyor. Gümüş, manganez, kurşun. Bu gibi madenler bulunuyor. İlk olarak Belçika'nın Fransızca konuşan bölgesindeki Fransızlar burayı işletmeye geliyor. bin sekiz yüzlü yılların başında e, Keskin e, Gümüşhane muhacirlerini alıyor. Ardından e, Ermeni, Osmanlı Ermenisi vatandaşlarımızı alıyor. Artı e, kimi tabirle Rum ama gerçek tabirle Karamanlı Türk Ortodoks vatandaşlarımız geliyor. E, <clears throat> akabinde Türkiye'nin her yerinden, Erzurum Tortum'dan, e, Ürgüp'ten, e, Darende'den, Gürün'den, e, birçok vilayetten, Kırşehir'den e, insanlar gelip e, Keskin'e yerleşiyor. O arada bin sekiz yüz yetmiş altı yetmiş yedi Rus Harbi'nde e, Balkanlardan e, Kırım Tatarları geliyor. Romanya muhacirleri geliyor. Akabinde Boşnaklar geliyor. E, akabinde e, mesela Keskin'de kimse bilmez, Çerkez de vardır. Keskin'de Arap da vardır. E, ve selam e, Balkanlardaki Boşnak ve e, Kırım e, Tatar, Boşnaklar Balkan kültürünü, Kırım Tatarları Kırım ve Rus e, kültürünü, Kıpçak kültürünü getiriyorlar. Bir taraftan Ermeni, Rum, Türk, Türkmen, e, e, egemen unsur olarak e, Cerit e, Türkmenleri, diğer Türkmen gruplar, e, Denek Dağı'nın bu yüzündeki Bayat Türkmenleri ki o zaman obalarda Keskin'e bağlı, çok yüksek şehirli bir kültür oluşuyor. Evet.
üç yüz kırk bir sekiz altı yüz kırk beş altmış iki.
Artı bunların yanında e, ki, ki zaman içerisinde bunlar kaybediliyor ama yine kırıntıları da olsa Keskin'imizde bu kültürün esintileri yaşıyor. Ancak burada e, Keskin'i keskin yapan, Keskin'i var eden en önemli kültür Abdal kültürüdür.
Ve e, bu anlamda Türkiye'de kendisi Sünni olup e, müzik kültürü, folkloru bu kadar kuvvetli olan tek şehirdir Keskin.
Lemon elimizde varmış.
Mesela Malatya Arguvan Ağzı diye denilen bir şey vardır ama orada bizim Türkmen Alevilerinin, e, Bektaşilerin oluşturduğu güçlü bir müzik ve folklorik kültür vardır. Ama e, Keskin bütün bunların dışındadır. O çerçevede de bir Keskinli olarak söylüyorum, maalesef biz abdallarımıza sahip çıkamamış ve halen de sahip çıkmayan bir topluluğuz, bir milletiz. Keskin milleti olarak. Mesela e, şu anda e, bizim Abdal aşiretinin yüzde sekseni kışın İzmir'e gidiyor. Yüzde yirmisi Keskin'de kalıyor. Sebep ne? Halen e, Abdal Mahallesi dediğimiz Cemcem kümesinde halen su problemi var. Halen yol problemi var. Ve bunların geçimine dair otuz yıldır Keskin'de ilk eczacılık döneminden beri bütün siyasilere ve <clears throat> Abdal aşiretimize de yöntem olarak akıl verdiğim bir konu var. Keskin Belediyesi Abdallar Topluluğu diye bir topluluk oluşturması lazım. Ve bu topluluğu da sadece kışın altı ay e, sigortasını ve maaşını ödese, yazın zaten bizim abdallarımız e, kendilerini bir şekilde geçimini sağlıyorlar sanatlarıyla. Ayrıca Keskin'in tanıtımında kültürün sürdürülebilirliğini sağlamak anlamında da kesinlikle abdallarımız el üstünde tutulmalılar ve kurulacak bu topluluk ayrıca Türkiye'nin muhtelif yerlerinde gerek ücretli gerek ücretsiz giderek Keskin'imizin, İç Anadolu kültürümüzün, Türk, Türkmen kültürünün tanıtımına hem büyük katkılar sağlayacaklar, hem belediye eğer ücretli giderlerse de çok ciddi e, zaten dışarıda düğünlere giderek e, resmi olmayan kanaldan getirdikleri parayı ayrıca Keskin ekonomisine belediye aracılığıyla da e, resmi kanaldan da gelir sağlayan bir durumu oluşturacaklardır. Buradan bütün Keskinli hemşehrilerime e, çok selamlarımı iletiyorum. Keskin Belediyesi'nin abdallarımızın su ve yol problemine bir an önce el atacağını umuyorum. Şimdilik hoşça kalın. Herkese selamlar.